Ananı satayım. Agalar, saya nasılsınız? İyisiniz umarım. Need for Speed Payback'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Free Ember Militia şimdi offroad alanına gideceğiz ve bu araçla gideceğiz. Yani aslında ben hiç bakmadım lan haritada, orada bunda bir yer var mı? Yok. Anasını satayım. Ya bak yine ben online'ı bağlayacaktım, unuttum ya. Drift atmıyor burada ha. Araba drift atmıyor. Offroad'da kesin atar da. Burada drift atmıyor. Ama da altın seviye bir de ya. Aslında biraz güçlü araba almak lazım. Chapter 5'e güzel bir para biriktirmemiz lazım ya. Bayağı güzel bir para biriktirmemiz lazım. Umarım ben AMG almadım. Offroad'a bir de yakışmaz diye. AMG demişim, G63.
They say it's a man's world.
Adam G63 almış.
I say shove it. Survive a day in the desert with us if you think you're so tough. We are the Free Amber Militia.
Free Ember Militia mı? Nasıl bölüm oğlum bu? Free Ember Militia. Nasıl bir takım? Nasıl bir isim lan o? Free Ember Militia. Bak bu araç güzel. Bu araç.
Been a while since someone had the guts to approach my crew.
Yok lan bu değil lan, pardon. Önden o araca benzettim.
You must not have heard about me then. My guts are infamous.
Not Girl.
My pancreas is the toast of
Önden o araca bir tane araç vardı, ona benzettim.
I heard about you. That flashy showman. Sorry, darling. No way you can handle this crew.
Oğlum bu Raptor küçük mü?
We go hard. We got scars.
Anlamadım ben. Sanki bizim aracı bizim Raptor'a göre lan.
Name's Faith. You want a gun for me? Then survive our gauntlet. First up is the river run.
Hayır, sanki yüksek tam 200 km hızı çıkarır da. Oğlum sanki bu küçük geldi. Küçük. Bu Raptor bana küçük gözüktü ha sen gözümde.
Great day for racing, girls. Taking bets on how long this showman will last.
Allah Allah. Var mı bakayım arkamda arkamda? Hem de biz ön öndeyiz.
Let's go, let's go.
Aynı arkadayız zaten. Allah. 200 yapayım da direkt gitsin.
You better not wipe out on the first jump, showman.
Oh my God.
Aynen bak.
Need a change of pants?
Drift'i offroad da yapıyor. Ya dur la. Bu Honda yapmış.
Keep up.
Bu GTR mı o? Oğlum GTR'ı nasıl offroad yaparsın sen? Aa, Tiana varmış lan önde. Adam GTR şey yapmış. Offroad arabası yapmış. Oo, bizim araba biraz şey kalıyor ha. Weak kalıyor bak birinci. Fena gidiyor. Bir araba almak lazım galiba. Ha geçti. First place baby dedin de hala ikinciyiz. O da galiba şey. Eski kasa BMW. Lan. Hop. Öyle genişten alırsan benim imkanı görürsün. Bak kaza yaptırdım gerizekalıya. Kaçıncı? Dördüncü oldu. Ha. Adama böyle kaza yaptırdılar. Yine de güzel de zorluyordu ha yani. Zorlamıyor değil. Bu uç be.
Nothing but
Bilmiyorum ya altın seviye diye bizim araç yetişmedi. Onun aracı daha güçlü.
Ama yüksek ihtimal pahalı araç alınca da nasıl diyeyim size, sizi altın seviye ekipmanlar veriyor ya bana. Aracı takılacak malzemeler. Yüksek fiyatlı bir araba alınca yüksek ihtimalle fiyatı da çoğalıyor.
Can't let him catch
Leveli de çoğalıyor. Araba daha güçlü oluyor o zaman. Ben bunu ucuz fiyata aldım galiba. Öyle bir şey de. Ama güzel ya yine de. Yine de güzel ya. Baba birinci.
Well, you're not a complete waste of our time.
Wait. Yaptık. 136 kilometre. Buradan başlayalım. Evet verdi. Brake power. Garajı yollayalım şimdilik. 5. seviye ama yine de garajı yollayalım. Brake power önemli bizim için ya.
Hey, one of my girls found an abandoned motocross circuit. They're heading there now. You better show.
Motocross mu?
Motor
Why the hell not? It'll be fun.
Motocross mu? Motor mu var lan? Need for Speed'de motor yok ya. Olsa, aslında olsa şeye benzer anasını satayım. Ne diyor? Lap time 60% winter. 60 saniyede bir tur bitir diyor galiba, öyle bir şey.
Cut your son for me on these jumps, girls.
and Mac.
Yani motor olsa oyunda şöyle şeye benzer.
Bet you can't even get half their vertical on these jumps.
Neydi onun ismi lan? Unuttum. Krive.
Gonna crush this.
Kriv'de var motor. 4 tur 9 kilometre 1 dakika içinde bitirmem lazım bir turu. Yani araba biraz weak kaldığı için bitirebilir miyim bilmiyorum bir turu. Daha Ford önünde ha. Ford önünde. Bas oğlum. Hop sağa dönüş. Bence bitti. Lan oğlum lan önüme kırma lan. Bir dakika içinde bitiremedim galiba. Aynen. Yo bitirdim. Tamam. 58 saniyede bitirdim. Ben arkasında kaldığım için acaba bir dakikayı bitirebilir miyiz, bitiremeyiz mi diye şey yaptım ama o da çakıldı yere anasını satayım. Bakalım şimdi kaç saniyede bitireyim. Yani o kalkış saymazsak. Kalkışta. Ne lan, ne aldım ben? Chips. Chips ne demekti? Chips chips demek ha. Jeton mu? Bilmiyorum ki ya. Basıyorum gaza. Hop. Tamam 10 saniye yani 10 saniye şey yaptık ya.
First lap down.
Tamam. 10 saniye fark var. Yani arabanın kalkıp da hızlanması ve bir turun tamamlamasıyla arabanın direkt bir turu tamamlayıp hemen hızlıca geçişinden 10 saniye fark varmış. 10 saniye farkı kırabileceğiz mi? 8. 8'de geçtik. Yok 38'de geçebilir miyiz diye baktım da yok geçemeyiz ya. Ama biraz daha geçtik mi lan? Vallahi 39 yaptık ha. 48'de 39 yaptık. 20 saniye düşürdük farkı. Yani 19 saniye, 20 saniye de demeyelim de. Salak araba, burada arabalara nedense hep kaza yapıyor lan. Baksana ilk defa turu bindirdik ama. Simeone. Normalde tur bindiremeyiz. Burada çok kaza yapıyorlar galiba NPC'ler. Ne yapıyorsun lan, tur bindirdim sana. Oğlum rally güzel ya. Rally'yi çok <laughs> seviyorum ya. Oğlum 38 yaptık. 28 mi yapacağız lan şimdi de? Oğlum 29 yaptık lan. Oha.
Aces! What a rush!
10 saniye ya. 10 saniye fark ediyoruz. 19 saniye dediğime bakmayın orada. Matematiksel bir hata oldu. 10 saniye fark açıyoruz. Sahayı seçelim. Gearbox 7. Güzel. Sadece airtime ve landing'i kötü veriyor. Sıkıyorum. Yol tutuşu offroad'da önemli değil ya. Tamam, buradan hemen diğer yarışa. Nerede?
Wasn't expecting that
Şurada. Hemen şuradan bir atalım. Fast travel atalım.
much bite from someone who got chased out of Silver Rock. It was such a shame. I was looking forward to someone knocking the house down a peg.
Not a fan of the house?
They're quinoa-eating, type A assholes who choke freedom with every breath they take.
I'll take that as a no.
Nereden gidiyor?
Smart boy.
Ha, dönecekmişiz.
Next challenge, one of my girls wiped out on a massive jump near Silver Casino, so we all gotta try it now.
Baksana normal şeyde hiç iyi dönmüyor ama toprak alanda bayağı iyi dönüyor ya.
Obviously.
Toprak alanda bayağı iyi dönüyor. Ama asfaltta dönmüyor. 300 metre drift'i devam ettir diyor. Ettiririm aslında toprak alansa orada
Prove to me you're more than a loudmouth and a lucky streak.
Sounds like you think I'm just hot air.
güzel mekan varsa ettiririm.
Sounds like.
Orada mesela ettirirdim. Öncekindeki.
No time!
Hadi bakayım. Yapılmıyor ya. Drift bir kere gelelim de. Bunların hepsi niye aşağı gitti?
Yeah, man.
Şu da aşağı düştü anasını satayım. Yana. Oha, 8 kişi miymişiz? Ben de o kadar adam geçtim. Dedim az kaldı. Yok, son anda. Son anda. Drift bozuluyordu çünkü. Neyse. Biz yarışa bakalım şimdi. Araba biraz harbiden weak kalıyor ya. Ama geçeriz. Önemli olan değil. Önemli olan araba değil. Önemli olan sürücü. Gelin lan buraya Makayla. Makayla ile Lizzie. Oo, gizli tünel. Need for Speed'de hissediyorum bir an. Ay, Need for Speed demişim. Hızlı ve Öfkeli'de hissettim bir an kendime. Hızlı ve Öfkeli 4'te böyle kaçış vardı ya, tünel işi. Ya bu dar, daha dardı da. Aslında bu dardı ya. Dar değildi. Yoldan 3 kilometre. Oğlum yoldan ne gidiyorsun? Offroad'sun lan sen. Bak, oradan gittim diye sana yetiştim, gördün mü?
Yeah!
Birinciliği aldık. Hadi bakayım. Birinciliği aldık. Yollar da var ha. Araba var ya, çamur oldu ama. Yakında. Yakında. Birbirindeyken ikimiz beraber yanlasak kapak fotoğrafı alacağım da. Şimdi aklıma geldi. Önceden eski yerinde şey yapmıştık. Geride biraz.
Hell yeah!
Beraber yanlamıştık.
Who's all flash now?
4. Allah az kalsın orada 4 bir şey bozuluyor. Ama yapabilirim sizlerde ya. Evet, 7 seviye et verdi. Brake power. Abi brake power önemli bizim için ya. Yapma şunu, gözünü seveyim, yapma ya.
Satmayacağım da garaja yolla. Sonra satacağım. Back power önemli kanka bizim için. Yapma bunu. Sen de bundan yapalım. Nerede? Burada.
Huh. Still think I'm just a showman?
Daha yakın bir yer var mı?
You can race, I'll give you that.
Buradan yapacağız. Perks.
But don't expect me to be impressed just because you can catch some air.
Aslında perkleri öğrensek diyeceğim de.
<laughs> What's a guy gotta do to impress you around here?
It probably starts with not trying to impress me.
Sonra bir şey niye başladı?
My girls haven't had a good brawl in a while. If you can stand scraping to pay for your ride, try taking them on.
Perkleri öğrensek güzel olur diyeceğim de. Bilmiyorum ya. Kesin imkanda kalıyor. Anasını satayım. Oy. Bak bak bak. Abi offroad. Harbiden rally çok iyi ya. Hem alan geniş oluyor hem araç sıkıntısı olmuyor. Anasını satayım. Rally çok iyi. Ah şuradan söyledim keşke. Uç. Drift 300 metre. Tamam yap. 3000 metre pardon. 300 metre ne? 3000 metre drift yaparım ya.
Clan's piling up for a fight. We won't be running no crew on this.
Nasıl güzel patlıyor bak.
You want to prove you're not old show?
Nasıl patlıyor bak.
Show up and get beat up.
Çok iyi.
Let's go.
Ver 6 kişiyiz. Yani kaydırıyorum biraz. 7 kilometre var zaten. Kaydıracak yer gelir. Mesela burası diyeceğim de ben yanlış yaptım. Burada tırmanmalı.
See you later.
Oo, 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 oo. Ben burada fotoğraf alabilir miyiz? Oy. O iyi ya. Bayağı iyi. Şöyle. Şöyle mi alsak ki? Şöyle mi alsak ki? Şöyle alayım ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kapak fotoğraf için almam lazım. O anı yakalayamam başka yerde. Hep videolarda giriyorum ya yarışlara. Onun dışında girmiyorum ya. Bak direkt oturduğu an bak. Toprağa oturduğu an direkt yanlıyor abi. Çok iyi yani. Tam hız konusunda biraz kötü de yani. Rally konusunda iyi.
That leads my...
Pek keskin dönüş anlamında değil, uzun dönüşmüş. Aşağı doğru yardır amına. Yardır amına. Yardır. Ameliye. Ameliye. Hop. Havada uçuyoruz anasını satayım ya. Havada drift atıyoruz be. Biz neyiz? Rally King miyiz lan biz? Biz Rally kralı mıyız lan? Konuşamadım. Az kaldı. Yapalım şunu hemen şurada. Hop. Tamam.
Man, that's awesome.
Artık yarışa odaklanabiliriz. İddiayı kazandık. Nereye gidiyorsun lan?
I'm not letting this slide.
Kendimizi alamadık oradan.
Pretty hit.
GTR zaten offroad'a sokmuşsun. Açıl lan önümden. Lizzie. Kızsın belli zaten anasını satayım. Lizzie isminden. Erkek olsa zaten var mı GTR'ı? Offroad'a. Manyak ya.
Gotta give it all.
Kilometre. Az kaldı. Hata yeri yok. Ananı satayım. Geniş dardan alsa. Ha, o da genişten aldı. Tamam. Dardan alsaydı bok yiyorduk. Allah dardan alsaydı bok yiyorduk.
Damn, showman!
Damn. Total drift 3800. Ortayı seçtik mi? Biz seçtik. Bir şey yarış yaptık. Gearbox. 8. seviye. Güzel olur mu? Yok. Top speed falan düşürüyor. Aracı yolla. Bunların hepsini satacağım yani. Bazıları güzel para ediyor. Damn. Şimdilik
<laughs> When are you gonna stop calling me showman?
tam da önümüzde.
I'm creaming you guys out here.
Yani buradan bir şuna gidelim bence.
You're missing the point, darling. We could race anywhere.
Ya da şuna gidelim.
Why the hell do you think we're out here?
Kırmızı gidelim burada. Ondan sonra oradan ajan görevini yapalım. Oradan da bir drift atalım.
Think about it. But for now, the gauntlet continues. You're holding up, but let's see how much more you have in the tank. Meet at the plateau.
Ondan sonra videoyu bitirelim.
Be there.
Yes, sir.
Don't sound so excited.
Target speed 129. Ve daha fazlasını yapabiliriz de hızlı araç lazım. Uçmam gerekiyor mu? Yok. Tabii değiştir. Benim Porsche harbiden daha boktanmış. Horsepower güçlü, top speed'de yakınlar birbirine. Yani bir dahaki sefere GTR artık kullanabilirim. Ama GTR'ın yeni bir araç açılınca GTR kullanmam yüksek ihtimalle. 120 metre uç diyor. 120 metre uçabilecek bir yer varsa uçarım.
Back, muchacho. You ready to race? Always.
Konuşuyorum direkt.
Time to win this.
34 oldu. Yetmedi. Black Mamba. Bak başka bir yer var mı? Oo, burası. Uçur lan beni. Yerine daha uzun uçtuk ama ondan. Yavaş başlamamıza rağmen. Arabayı tamir ettirdik ayaküstü. Hop. Oo. Orada gaz kesmesem var ya geçiriyorduk yandan. Allah gaz kesmesem yandan geçiriyorduk. Bir parçalar yeri. Aslanım benim be. Yavaşsın ama iyisin niye? Bu ne kadar kalmıştı bu kırmızının bitmesine lan hiç. Ona hiç dikkat etmedim. Ben ona dikkat ettim de unuttum anasını satayım. Önce ananı satayım. Önceki videoyu dün çektim diye unuttum. Böyle yanına. Hop. Babacı geldi. Sakin. Calm down man, calm down. İyice mükemmeldir ya. Single jump. Ha, single jump diyor lan. Tek jump da. Tek seferde mi inmiş o? İş. Abi çok gıcık gidiyoruz şu anda. Ama bir hatamızdan geçerler ağzımıza. Geçerler bizi. Ha, oğlum niye duruyorsun yolda? Yolun ortasında. Sonra kaza niye oluyor? Adama bak. Yolun ortasında duruyor gelmiş de. Çarp, resmen bana çarp diyor. Girdim. 500 metre. 500 metre hadi. İkisinin arasından geçerim. Basarım bitiririm abiciğim. Hop. Bu kadar.
Racking up the win.
Rocking up the wins. Ulaştık değil mi? Aynen. 72 metre.
XA. Evet. Yok. Airtime düşürüyor. Fazla güç vermiyor zaten de airtime düşürüyor. 2 tane kalmış, tamam. Mordan da 2 tane kalmış değil mi? Tamam. Şu an Agent görevine.
Kyle, what happened? Why are you getting involved in all that shady crap
Orada hiç yakında. Daha yakında yok mu ya? Neyse. Agent görevinden drift'e
again?
You don't get how close the house came, taking everything from us.
hepsinden yüksek ihtimalle ikişer tane kalacak. Agent görevi ama 4 taneydi galiba.
I was in jail, man, jail. They even owned the cops.
That doesn't scare us.
I know that, man. You just need an excuse to drop this game. I'm giving you one.
Maybe back then, but not this time.
You keep saying that, but I don't know hurry.
Ne anlatıyor bu abicim? Oo.
Stop writing. Sucks.
Benim suçum, benim suçum.
Next race is at the desert.
OBS'ye bakıyordum.
I know I'll see.
Drift fazla vermez. Araba çok yan dönmüyor çünkü. Bak.
Tyler.
Hey, Ty, it's Rev. I need Mac to pick something up.
Bu Rev her seferinde arayıp bir şeyler var, bir şeyler var gibi bir şeyler söylüyor da. Ne var da hiç bilmiyorum ama Türkçe olmadığı için bana yarayacak bir şey var mı? Söylüyor mu? Hiçbir fikrim yok anasını satayım. O yüzden bir şey de diyemiyorum. Yani giyin de diyemiyorum. Oy. Geldik. Araba değiştir. Audi'ye geçelim bakalım. 200 metre drift'i devam ettir. Hadi bakayım. Ha, bu şey değil mi lan?
Be a deer and step on it, would you?
Ha.
Why? What's the rush?
I say so, and you want to please me, so go.
Tamam, yetiştirmem lazım orası. Polis kovalamaz çünkü seni. Sen de şeysin ya.
You're the boss.
Yes, yes, I am the boss.
Patronsun ya. Yani polis kovalamaz. 17 kilometre ebesinin iki. Ha, keşke girmeseydim. 17 kilometre diyor lan. 17 kilometre ne yapacağım ben? Konuşacak bir şey de bulamam. Boş boş da gitmek istemiyorum.
Still plenty of time to mess up.
En fazla kötü adamlar kovalar ya. Ha? Sırf drift yapmak için böyle yaptım.
So, Tyler, anything interesting about me?
Tyler? Who's that?
<laughs> Your poker face. Don't worry, your cover's safe.
Tyler benim hakkımda ilginç bir şeyler söyledi dedi de. O da Tyler o kim dedi. Lan, sırtım kaşındı.
So you know who I am. Is that supposed to Collins?
Bir dakika dur.
That's your play, right?
Yeah, of course. Know all about Tyler's little trio of street racers trying to save your city.
Dur dur, sırtım kaşındı. Halle süreceğim.
You know, I'm surprised your donuts in a parking lot in Mo.
Ne yapıyorsun lan orada?
Do Tyler keep that like you care?
Biraz nitro basalım ya.
What bet?
That beat me and
Ne beti lan bunlar, iddia iddia diyor. Bahis diyor pardon. İddia demişim.
What makes you think you've got anything here?
Ne bahisi lan?
I know where cars is going to be on Fortune Valley.
Yeah, don't care.
That Rav and your...
Even if that's true, we'll never be able to get close.
Ah, Jess, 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 always the downer.
Sür beni. Hop hop. Şehre mi getireceğim ben bunu ya?
What about public display for...
I'll buy it.
Ben niye böyle bir şey yaptım lan? <laughs> O ne lan?
Now, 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 Jess, a wager first.
Heykele bak. Arabaların araba şeyini hurdalığından arabaların hurdalarından şey yapmışlar galiba.
You know the house wants
Tell them I spoke on the phone about selling my casino.
Robot gibi bir şey yapmışlar.
to believe it.
Yeah, of course. It's what they want to hear.
Evet, sırtım kaşınıyor. Hale geçiyorum.
How do you figure that?
Please, easier than counting cards.
Bas nitro burada. 177, 280, 190, 7.
Broker?
de var mıymış lan?
As infuriating as it is, no.
300, 302.
Look at that. It's weird.
Ah, you this time.
İyi, 302 gördük. 700'lük daha versene bana.
I know your type, Marcus. If you ever double alert, I'll make you pay.
Really? And how do you propose?
Ama burası tam düz değil ki ya.
Done when I do.
Bu 300'ü ya. Dönmelik yer olmasa 300'den daha fazlasını görmeye çalışacaktım da. Yani 310'u falan da olmadı.
Look at that. You're making good time.
Now you're gonna tell Collector's high-tech car.
Roulette wheel.
Ne kadar kaldı? 3 kilometre. Yani nitro basacaktım son anda. Dümdüz sandım nitro basacaktım, son anda şey gördüm. Sola dönüş. En uzunu buydu ya. Bu ne anasını satayım. Keşke Türkçe dublajı falan olsa ya.
I made it where
Hop yan ananı satayım.
It's okay. You don't.
Şöyle çarptım zırhlı aracı.
you lost the bet.
Bahsi kaybettin diyor. Ne bahsine girdin zamanın? Turbo. İkincisine. O baya kötü bu. Yapmaya bile gerek yok.
You owe me.
Yes. Gold-plated G-Wagon Carnival Casino.
A G-class, huh? The man's got some very specific tastes.
Pleasure doing business with you, Jessica.
Tamam, bundan da 2 tane kaldı. Marcus arabada indi ama onun ses nasıl geliyor? Tamam, bundan da 2 tane kaldı.
Jess,
Had a nice chat with our friend Marcus.
Burada drift kaldı bir de.
how do you
Drift'e gidelim.
always know what I'm doing?
Did Weir say anything about me?
Bir de az bir şey tatlılık var ya.
Just that he doesn't know who you are and it's pissing him off.
<laughs> Good. Come to me.
Az bir şey ama. Tatlılık var.
Rav?
I think I found where the house is taking the prototype tech. Interested?
Maybe.
Dur lan.
What?
Collector's doing a dog and pony show in the casino on Fortune Valley Day. It's a one-day only special.
You're a star.
Yok be, ben de güzel bir şey buldum dedi. Bir şey buldum dedi de. Araba. Ben dedim yeni bir şey mi geldi?
Miller.
Hey, Jess, it's Rav.
Güzel bir şeyden bahsetti gibi geldi çünkü.
I need Mac to pick something up for me. Think he'll like it. Let him know when you see him.
Hiç uğraşamam. Araba parçasıdır yüksek ihtimalle. Geldik. Oğlum siz burada niye bekliyorsunuz lan? Polis gelse ne yapacaksınız? Ben BMW'mizi alalım. 600 metre drift devam ettirmiyor. Ananı satayım.
Welcome to the legendary Stargazers Run. Show us what you've got.
Oğlum 600 metre. Bir de 3 kilo içinde ananı satayım.
<laughs> Let's go, let's go.
Devam ettiremeyiz biz bunu. Keşke bu iddiaya girmeseydim.
Ah siktir ya. Yaparım lan ben hadi. Ya siktir bak.
Hell yeah.
Yine ters düştü anasını satayım. Düşmese yemin ediyorum yapacağım ya. Her seferinde ters düşüyor.
Mac is beast.
Ya öf. Basamadım ki orada. Ya abi. Yine yapamadım. Bak yine ters geldi anasını satayım.
I
Sağa dönecekken sola geldi anasını satayım ya. Abi yine abi ters gelip gelip durma lan.
There we go.
Allah Allah her seferinde ters geliyor ya. Bir denk gelmedi anasını satayım. Ya siktir ya. Yapamadık bunu. Her seferinde ters ters denk geldi. Bu sağa dönecekken sola döndüğümüz ana denk geldi. O yüzden yapamadık. Yapacak bir şey yok. Bunu kaybettik ya. Her seferinde ters geldi ya. Öf.
I am untouchable.
Allah her seferinde ters geldi. Orta aldık en son. Blok. 10 seviye yeşil. Kötü. Yanda mı? Finish 1 dakika 50 saniyede bitir diyor.
Nice show getting up there. But the fun part's getting back down.
Geri döneceğiz galiba aynen. Bu sefer uğraşmama gerek yok. Direkt hızlıca bir yapacak yerlerde dönerim ya. Böyle denk gelmedi işte. Gelse bak sağa döndük mü mesela sola döndüğüm ana denk geldi tam.
Nice.
Drift'i sola yaptığım ana denk geldi. Mesela böyle. Böyle gelseydi yapıyordum. Ama ben aynen tam böyle kaldığım ana denk geldi. Her seferinde. Tamam.
My bad.
Hızlanalım. Oğlum biz deyiz lan.
That intense.
Biz de resmen drift canavarıyız lan. 1 kilometre. 1,5. 69 saniye. Yaparız ya bence. Böyle hiç anlamadan gideyim. Burayı hiç anlamadan gideyim şöyle dümdüz. Burada mecbur yanlayacağız.
Fire.
Bastı duruyor burada. 15 saniye. 10 saniye. Bas nitroyu. Okey. Tamam. Birini yapamadık ama diğerini yaptık en azından.
Ain't no way that.
Yine hızlı gitmemize rağmen 207.000 puan yaptık lan. Vay anasını satayım. Vallahi yine iyi puan yaptık ha. Ortaya seçtik değil mi en son? Ol. Gearbox 7 seviye. Kötü. Bunun bir tane daha mı var? Besin iki diyecektim yani.
I gotta say, you own the Stargazer's run. People are noticing. You're trending online.
You're trending online.
I am Aces.
They connected the dots with your shift lock performance as well. Looks like you're turning into a local drifting legend.
Noise Bomb.
I was always a legend. Fortune Valley is just catching up now.
Drift King lan. Sen ne Drift King'sin? Drift King hak etmiyorsun.
Anyway, you earned a shot at my score.
Elindeki altındaki bir de Nissan Silvia anasını satayım.
I'll see you on the Silver Canyon All-Star.
Hak etmiyorsun bu arabayı.
Are you done talking yet?
Hak etmiyorsun lan.
Let me hit the course.
Tamam. Bunda bir tane kalmış olması lazım. Tamam. Bir tane drift, iki tane offroad, iki tane ajan, bir tane de şey kaldı. İki tane de kırmızı kaldı.
Hey, Mac, how's it going noise bomb?
Yani bir videoda hepsini bitiririz.
Awesome. <laughs> Their stream is getting record views because of you.
Sonraki bölüme de şey gelir. Kalır sadece.
This isn't about views, Mac. We're doing this to get in the Outlaws' Stay focused.
Ünlem işaretiyle başladım. Sonraki bölümde de ünlem işaretiyle başlamış oluruz.
Tired, but this stuff is why I came to America.
Tam iyi. İyi.
Just savor it, right?
Abi toplattığı arabalar bok gibi. Tam bu iyiydi. Hadi bu da offroad da iyi.
Okay, Mac. Go kick some ass, you superstar.
Bunlar çok kötü ama ya.
I won't even charge you for an autograph.
Neyse. O zaman agalar bir bölümden sonuna gelelim. Bir sonraki bölümden devam edeceğiz. Şu an güzel gidiyor. Chapter 5'e geçince zaten arabaları yenileyeceğiz. O zamana kadar paraları bitirmemiz lazım. Bu arabaları da satacağız zaten. Onun dışında çok iyi gidiyoruz şu anda. Acayip iyi gidiyoruz. Ya, diyecek başka bir şey bulamıyorum. 700 dediğim gibi 700 abone olmamız az kaldı. Destek olursanız sevinirim. O zaman abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi oyunlar, iyi eğlenceler. Bir sonraki bölümde görüşürüz.